Diploma, ceza hakim başka bir ile Kahramanmaraş'a sürülmüş, yerine yeni bir hakim ataması yapılmış. Peki sadece bugünkü duruşmada mı gördük? Hayır. Son bir yıldır Ekrem İmamoğlu'nun ceza davalarında verilen kararlar hoşa gitmediğinde ya da verilen kararlarla ilgili Ekrem İmamoğlu lehine karar verme ihtimali olan hakimler sürgünlere gönderiliyor. Mesela Beylikdüzü davası vardı. Uzun yıllardır devam eden bir Beylikdüzü davası. Sürekli Demokles'in kılıcını İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesinde sallandırmak için uzat. Beylikdüzü davasında bir hakim savcıya artık mütalaanızı verin dediği için Diyarbakır'a sürüldü mesela geçtiğimiz aylarda. Daha sonra aynı Beylikdüzü davasında Ekrem İmamoğlu'na berat kararı veren hakim bu sefer Kahramanmaraş'a sürüldü. Sen nasıl Ekrem İmamoğlu'na berat kararı verirsin? Çünkü kanıtlar ortada, belgeler ortada. Ekrem İmamoğlu'nun suçsuzluğu anlaşıldı, berat kararı verildi. Ve o hakim Kahramanmaraş'a sürüldü. Peki başka Ahmak davasında Ekrem İmamoğlu'nun lehine karar verileceği hissedilen herhalde hakim Samsun'a sürüldü. Bugün diploma davasında hakim Kahramanmaraş'a sürüldü, yerine yeni bir hakim oturtturuldu. Peki herkesin beklediği İBB davası. İBB davası 40 Ağır Ceza Mahkemesi'ne düştü. Davanın mahkemesi belli olduktan sonra heyet değiştirildi. Heyetteki hakimler değiştirildi. Şimdi bu nasıl bir yargılama sistemi? Şimdi kişiye göre hakim heyetleri mi oluşturuluyor? İstenilen kararlar verilmediğinde hakimler Türkiye'nin belirli yerlerine sürgüne gönderiliyor. Bu tamamen adil yargılama hakkının elinden alınmasıdır insanların. Tamamen adil yargılanma hakkına vurulmuş bir darbedir bu uygulamalar. Peki şimdi buradaki davaya gelecek olursak, 18 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. Ekrem Başkan'la beraber 28 kişinin diploması iptal edildi. Ama tek bir kişi ceza davasıyla yargılanıyor. 28 kişinin diploması iptal edildi. Bir kişi ceza davasıyla yargılanıyor. Kim o kişi? Ekrem İmamoğlu. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı adayı. Neden? Çünkü Ankara'da bir kişiye rakip olmak istiyor. 28 kişinin diploması iptal, bir kişi ceza davasıyla yargılanıyor. Bugün Ekrem Başkanımız duruşma salonunda ve avukatları Bu ceza davasıyla ilgili ortaya atılan isnatlarla ilgili bütün her şeyi belgeleriyle teker teker açıkladı. Ne diyorlar? Efendim siz Kıbrıs'taki Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne geçerken evrakta sahtecilik yapmışsınız diyorlar. Teker teker hepsini belgeleriyle hem sayın hakime, mahkeme heyetine hem de gazeteciler oradaydı, avukatlar oradaydı. Herkese tane tane anlattı. Bütün ıslak imzalı belgeleri ortaya koydu. Bütün evrakları tek tek anlattı. Avukatlar yine bütün süreçleri teker teker anlattılar. Ve her şeyin apaçık bir biçimde ortada olmasına rağmen savcılık bir mütalaa verdi. Dedi ki idare mahkemesinin kararını bekleyelim. Ve bu sabah değiştirilen hakim, ki bize göre siyaset eliyle bu sabah değiştirilen hakim, biz idare mahkemesinin kararını bekleyeceğiz dedi ve bu davayı 16 Şubat'a erteliyoruz dedi. Bizim berat kararı beklediğimiz bir dava 16 Şubat'a ertelendi. Neden? Tamamen siyasi saiklerle. Neden? Çünkü Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı. Tıpkı İBB iddianamesine yazdılar ya, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek maksadıyla örgüt kurulmuş ve Cumhurbaşkanı adaylığını kazanmak için bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Şimdi Ekrem İmamoğlu aynı anda ahmak davasıyla yargılanıyor, çirkin davasıyla yargılanıyor. Hakkında terör soruşturması, mali işlerle ilgili dava, kaç tane davadan yargılandığını artık Türkiye kamuoyu takip etmekte zorlanıyor. Neyle suçlanıyor? Ortada hiçbir somut delil yok. İBB iddianamesinde de terör soruşturmasında da tamamen gizli tanık ifadeleri cezaevine koyup ondan sonra tehditle, baskıyla, şantajla, teklifle, zorla iftiracı yaptırdıkları kişilerin ifadeleriyle bir kişi yargılanıyor. Kim o kişi? Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu. Bakın defalarca altını çizerek aynı şeyi söyledim. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu. Neden Ekrem İmamoğlu şu anda Silivri zindanında? Niçin yol arkadaşlarımız Silivri zindanında? Biz 23 Mart'ta sandığı kurduk ve Cumhurbaşkanı adayımızı ön seçimle belirleyeceğiz dedik. 18 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. Yetmedi, 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alıp sonra tutukladılar. 23 Mart'ta da 15,5 milyon insan sandıklara gitti ve Cumhurbaşkanı adayını belirledi. İşte o yüzden bu diplomayı iptal ettiler. İşte o yüzden Ekrem İmamoğlu şu anda Silivri zindanında. İşte o yüzden türlü davalarla bizi Ekrem İmamoğlu'nu yargılamaya çalışıyorlar. Sadece Ekrem İmamoğlu mu? Hayır. Bugün Türkiye'de tükenmiş bir azınlık iktidarının arkasına hizalanmayan herkes bir tehlike altındadır. Herkesin diploması, mal varlığı bir tehlike altındadır.
Tele1'e kayyum atadılar. Merdan Yanardağ cezaevinde. Gazeteciler tutuklu, basını susturmaya çalışıyorlar. Sokakta röportaj yapan vatandaşı tutukluyorlar. Tweet atan öğrenciyi tutukluyorlar. Sokağa çıkıp eyleme gelen öğrencileri tutukluyorlar. Toplumun bütününe gözdağı vermek istiyorlar. Neden? Çünkü tükenmiş iktidarlarını sürdürmek istiyorlar. Sanat dünyasını susturmak istiyorlar. İş dünyasını susturmak istiyorlar. Toplumu sindirerek, susturarak tükenmiş iktidarlarını sürdürmek istiyorlar. Memleketin gerçek sorunlarının üzerini örtmek istiyorlar. İşte Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün bütçeyle ilgili çok önemli değerlendirmeler yapacak. Memleketin gerçek gündemini anlatacak. Memleketin gerçek gündemini örtüp açlığın, yoksulluğun, sefaletin, Türkiye'nin demokrasisinin geriye gidişinin üzerini örtüp tükenmiş iktidarlarını, kendi siyasi rakiplerini cezaevine atarak devam ettirmek istiyorlar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Millet ayaktadır. Millet Türkiye'nin dört bir yanında meydanlardadır ve millet gerçekleri biliyor. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Biz bu karanlığı yeneceğiz. Çok inançlıyız, çok kararlıyız. Ekrem İmamoğlu da çok inançlı, çok kararlı. Bütün yol arkadaşlarımız da çok inançlı, çok kararlı. Biz bu karanlığı yeneceğiz. Türkiye bu zorbalığa mahkum değil. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın.
Efendim bir şey sormak istiyorum. Aziz Aktaş iddianamesinin duruşma tarihi de 27 Ocak'la 20 Şubat arasına verilmişti. Yine o tarih aralığında bir güne verildi aslında 16 Şubat'a Silivri Adliyesi'nde aynı zamanda görülecek yoğun bir duruşma da olacak, bu tarih açısından da önemli.
Öyle tabii ki yani şimdi hep söylüyoruz ya, zaman ayarlı operasyonlar. Yani 23 Mart'ta sandık kurulacaksa 18 Mart'ta diplomasını iptal edelim. 19 Mart'ta gözaltına alalım. Ondan sonra birkaç gün sonra tutuklayalım. Şimdi yine İBB iddianamesinin Ocak ayındaki sürecinin yakın tarihine bir duruşma tarihi vererek ne yapıyorlar? İşte Cumhuriyet Halk Partisi toplumun gündemlerinden uzaklaşsın, gelsin buralarda adliyelerde, mahkeme koridorlarında kendi iç gündeminin içerisine hapsolsun ve bu şekilde toplum meselelerinden uzak kalsın. Fakat biz gerçekleştirdiğimiz olağan kurultayımızda aynı zamanda parti programımızı da açıkladık. Türkiye'nin temel sorunları nelerdir? Bu sorunları nasıl çözeceğiz? Bunları da topluma anlatacağız. Bu haftadan itibaren İstanbul'un dört bir yanında sahaya çıkıyoruz. Hem iddianamenin gerçeklerini anlatacağız topluma, yalanlarını ve gerçeklerini, hem de parti programımızın içerisindeki toplumun temel sorunlarını ve o sorunlara nasıl çözümler üreteceğimizi, bir yandan burada adaletin, özgürlüğün, demokrasinin mücadelesini vereceğiz mahkemelerde. Bir yandan da vatandaşla sokakta buluşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler, sağ olun.